Hi. Bugün yaptığım bu shorts videosuna aboneleri vereceğim. Fazla müsait olmadığım için çekemedim. Şimdi ben öncelikle yukarıdaki ankette abonesi az olana daha fazla oy almış. 108 oy almış. Yani 108 kişi oy vermiş. %77 abonesi az olana demiş. Bence gözüm kapalı seçtiğine daha mantıklı olurdu yani. Ama abonesi az olana çıktığı için daha fazla. O yüzden abonesi az olana vereceğim aboneleri. Şimdi ben bütün isimleri yazdım. Öncelikle 0 abone olanlar var. O yüzden onları şey yapacağım. Öncelikle 0 abone olanları bir söyleyeyim. Şuradan Leyla Yiğit. Mesela abonesi yok bunun. O yüzden buna abone olacağım kesin. 0 abone olanlara kesin abone olacağım. O yüzden ismini not alıyorum. 0 abone olanları ilk önce ismini not alıyorum. Bunun hiç abonesi yok mesela. Bunun şimdi ismini yazacağım. Tamam. Bunun da hiç abonesi yok. Yazıyorum ismini. Tamam. Okullar kapandığından beri elime kalem almadığım için yazım kötü olmuş. Tamam. 0 abone olan 4 kişi var. Tamam. Bunlara kesin abone olacağım. Sonra şimdi 1 abone olanların ismini not alacağım.
Bir abone. Meryem Çakır. Yazıyorum ismini. Meryem Çakır. Tamam, yazdım. Şimdi devam ediyorum. Bir abone olanlardan. Umut Çakmak. Tamam. Tamam. Bir abone olanlardan 2 kişi var. Tamam, toplamda 6 kişi oldu. 6 kişiye kesin abone olacağım. Şimdi 2-3 abone olanlara bakacağım. Sanırım 2 abone olan yoktu. O yüzden 2-3 olanlara aynı yerde şey yapacağım. Tamam, yazıyorum. İnternet çekmiyor mu? Bir saniye. Leyla Yiğit 0 abone. 3 abone. Yazıyorum. Tamam. 4 abone. Bunu da eklesem mi? Bilmiyorum. Yazıyorum. Elif Zeray.
3 abone, tamam. 12 abone. Şimdi toplamda kaç kişi oldu bakıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Şu an gerçekten tam 10 kişi oldu. Şimdi başlıyorum isimlerini okumaya. İlk önce 0 abone olan 4 kişiyi okuyacağım. Leyla Yiğit, Ömer Erdolek, Fatma Yalçın, İlknur Sever. Bu 4 kişinin 0 abonesi var. O yüzden onlara kesin abone olacağım. Sonra 2 kişinin 1 abonesi var. Meryem Çakır ve Umut Çakmak. Sonra 3 abone olanlardan Kadriye Naz, Arin Oçal, Selman Kaya ve Elif Zeray. Yani toplam tam 10 kişi oldu. Bu 10 kişiyi şimdi abone olacağım. Ötekiler de şu videoma bakın, katılabilirsiniz.
Alkış yok anca finger snap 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 snap.
Bu videoma. Burada da yine sadece videoya yorum yazmanız yeterli. Bura kazanamayanlar, abone vermediklerim. Bu videoya da katılabilirsiniz.
Çiğ köfte.
Tamam. Şimdi bunlara abone olacağım. Bakalım. Hadi. Tamam. Şimdi tamam, Kadriye olmuşum. Leyla Yiğit tamam. Tamam. Tamam.
Tamam. Toplam 10 kişiye abone oldum. Bitti. Bu videom böyleydi. Yine söylüyorum, eğer kazanamadıysanız önceki videom abone çekilişi part 2'ye katılabilirsiniz. Yine sizi alırım. Orada abonesi az olana değil, sadece yine isimlerinizi çarka yazacağım. Orada çevireceğim. Bir kere daha yapmıştım bunu. Bu part 2 işte. Buna katılabilirsiniz kazanamayanlar, abone olamayanlar. Bu videom böyle, bu kadardı. Sizi seviyorum. Bye.